Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar 26 Eylül 2023 Salı. Size arkadaşlar sıfırdan teknik analiz yapabilmeyi göstereceğim. Çünkü arkadaşlar şimdi bir gün telefonunuz çalıyor. Lütfen her telefona itibar etmeyin tabii. Size bunu da anlatacağım. Siz de Forex'ten çok güzel para kazanabileceğinizi söylüyorlar. Ve siz de buna yani hafif bir inceliyorsunuz. Evet, size bir demo hesap açıyorlar. Demo hesapta 100 bin dolar. 100 bin dolarla arkadaşlar. 100 bin dolarla herkes kazanır. Herkes kazanır arkadaşlar. Çünkü 100 bin dolarla kaybetme gibi gerçekten yani şansınız çok az. Yani kaybedersiniz. Gözü karartırsanız illaki kaybedersiniz ama kaybetme şansınız çok az arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size kısaca bilmeniz gereken şeyleri anlatacağım. Kesinlikle ve kesinlikle bu bir reklam olacak ama TradingView'i kullanmayı bilmeniz lazım arkadaşlar. TradingView önemli. Arkadaşlar bunlar mum çubukları. Mum çubuklarını ayarlamayı bilmeniz lazım. Bunlar yükselenler, maviler buy çubuğu, kırmızılar sell çubuğu. Yani bizim Türkçe tabirimizde maviler al, kırmızılar sat sinyalini şey yapar arkadaşlar. Arkadaşlar bu gösterdiğim bu da bir trendtir arkadaşlar. Bir trendin çizilişidir. Böyle arkadaşlar. Trendler genelde tamamen 3 temas üzerindedir arkadaşlar. Şimdi önceden trendimiz şuradaydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şurada bir güncelleme geldi trende. Burayı kırdı trend. Bir yukarıdan döndü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Buradaki bir sonraki tepe çok daha yüksek olacak arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü trendin bu ilk noktası burasıydı, ikinci noktası burasıydı, üçüncü noktası burasıydı. Fakat şimdi trend değişti. Buradan döndü. Birinci trend değiştirdiği için arkadaşlar şimdi daha farklı, daha farklı, daha farklı bir yerde temas olacak arkadaşlar. Oradan satışa dönecek. Üçüncü noktası. Buradan arkadaşlar ben trende temasa alarm kurdum. Buradan satış verdim. Siz şimdi buralara hiç bakmayın. Çünkü yeniler için öğrenmesi gereken çok şey var arkadaşlar. Ya iyi bir kılavuz bulacaksınız, takip edeceksiniz. Para kazanmanın hırsına şey yapmanın arkadaşlar, buradan bir lot da açabilirsiniz. 3000 dolarınız var, bir lot da açabilirsiniz. Ama şimdi burada verdiğimiz her analiz tutsa biz milyoner oluruz, trilyoner oluruz. Çünkü biz olası hareketlerin en güncelini anlatıyoruz arkadaşlar. Yani olası şey buradan. Ama bak size diyorum ya arkadaşlar. Normalde trendin şuradan dönmesi lazımdı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Normalde trendin buradan dönmesi lazımdı. Kaça geliyor? 150 495. Yani şu tepe şu tepe arkadaşlar. Ama ne yaptı? Buradan döndü arkadaşlar. Yani her dediğimiz tutmuyor. O yüzden trende nerede temas görürsek arkadaşlar orada işleme gireceğiz. Bak şu tepeyi baz aldı arkadaşlar, şurayı. Çünkü yani hesabı kurtarmak için, tamam mı? Gözü karartmamak lazım. Şöyle bir şey. Mesela şuradan 0.10 açtın arkadaşlar. 0.10 açtın. Şuraya kadar inanın size 120 dolar, 130 dolar para verir. O yüzden arkadaşlar gözünüzü karartmadan bu işlemleri platformları tanıyarak, TradingView'de analiz yapmayı bilerek arkadaşlar herkes analiz yapabilir. Herkes. Herkes şey yapabilir. Siz de videolarımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımı takip ederseniz sizlere adım adım teknik analiz yapmayı adım adım öğreteceğim arkadaşlar. Önce mum çubuklarını tanıyacağız arkadaşlar. Ondan sonra trend çekmeyi öğreneceğiz. Trend çekmeden sonra arkadaşlar burada önemli 3-4 tane gösterge var. Bunları öğreteceğim size. Göstergenin önemi, gösterge arkadaşlar indikatörlerin hepsi alayı, tamam mı? Çöptür. Hiç kimse diyemez ki bana şu indikatör direkt alı, şu indikatör direkt satı gösteriyor. Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman öyle bir şey yok. Bozuk saat bile günde 2 defa doğruyu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden indikatörler sadece ve sadece bize geçmişi gösterir. Geleceği hiçbir şekilde şunu yap diye bir şey yapamaz. Bizim takip edeceğimiz mum çubukları. İndikatörlerin içinde sadece, tamam mı? RSI'ye güvenirim. Bollinger Bandına güvenirim.
RSI'yi, Bollinger Bandı'na güven. Ondan sonra arkadaşlar sadece ve sadece destek dirençleri gösteren indikatörler. Onu da zaten zamanla öyle bir alışacaksınız ki arkadaşlar, tüm destekleri, dirençleri zaten kendiniz göreceksiniz. Mesela arkadaşlar şurası bir dirençti. Burası bir direnç. Şurası bir direnç. Şurası bir direnç. Şu anda artık arkadaşlar burası bir destek. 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 Ama yukarıdaki her yer direnç arkadaşlar. Sizlere her gün hemen hemen her gün bir yayın açıp bir şeyler öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar videoları sardırarak hiçbir şey anlayamazsınız. Videoları tamamen sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar bir dahaki bu derste mum çubuklarını gösteriyorum. Bundan sonraki derste mum çubukları bize neler anlatıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonraki derste trend çizmeyi göstereceğim arkadaşlar. Trend çizmek de çok önemli. Ondan sonraki derste arkadaşlar adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mumları büyütüyorum. Hangi mum bize neyi söylüyor? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Hangi mum bize neyi söylüyor? Hangi mum bize neyi söylüyor arkadaşlar? Her mumun burada yani bir şey fısıldadığında aşikar görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki mumun nasıl geleceğini gerçekten görebiliriz. Bunları sizlere tamam ders ders öğreteceğim arkadaşlar. Çünkü artık hayat gerçekten çok pahalı. Gerçekten tamam mı? İnsanların bir şeyler kazanmasını istiyorum. Burada yani nasıl söyleyeyim, 3000 dolar bir sermaye ile herkesin aylık 50 bin, 60 bin, 65 bin kazanma gibi bir şansı var. Ama gözünü karartmadan arkadaşlar. Herkes bu videoları izleyerek bunu yapabilir. Herkese yardım edebilirim arkadaşlar. Yardım ederim. Ama ben sadece ve sadece bilgilerimi paylaşacağım arkadaşlar. Bilgilerimi paylaşacağım. Sizden hiçbir beklentim yok. Sadece ve sadece kanalıma abone olmanız benim için yeterlidir. Sadece ve sadece kanalıma abone olmanız, beğeni yapmanız benim için yeterlidir. Ama adım adım ben size bu platformlardan para kazanmayı öğreteceğim arkadaşlar. Adım adım gideceğiz. Ondan sonra demo hesap açacağız arkadaşlar. Demo hesaptan sonra işlemler yapacağız arkadaşlar. İşlemler yaparken de sizlerden öğrettiğim işlemlerin şeyini alacağım arkadaşlar. Yani gösterdiğim bir işlemlerin doğruluğunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Herkese şimdiden Kanalımı bu videoları izleyen herkesin kanalıma abone olmasını, yeni videolardan haberi olması için bildirimleri açmasını istiyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.